dokuz yaşındaki çocuğun inanılmaz kurtuluşu. Bana kurtlar yol gösterdi. Kimse ona inanmadı ta ki avcı kamerası ortaya çıkana kadar. Ormanda kaybolan otizmli çocuğu kurtlar mı korudu? Karanlık, dondurucu bir gece ve uçsuz bucaksız bir orman. dokuz yaşındaki otizmli bir çocuk ailesiyle yürüyüş yaparken bir anda gözden kayboluyor. Arama kurtarma ekipleri, eğitimli köpekler ve termal kameralar tüm gece ormanı didik didik ediyor ama en ufak bir iz bile yok. Herkes en kötüsüne hazırlanırken, güneş doğarken çocuk ağaçların arasından tek başına çıka geliyor. Ama asıl olay çocuğun nasıl kurtulduğunu anlattığı an başlıyor. Kimse ona inanmadı. Ta ki bir hafta sonra o avcı kamerasındaki görüntüler ortaya çıkana kadar. Olay sıradan bir aile gezisi sırasında yaşandı. dokuz yaşındaki kahramanımız dünyayı bizden farklı algılayan otizmli bir çocuk. Ormanın derinliklerinde bir anlık dikkatsizlik kabus dolu saatlerin başlangıcı oldu. Gece çöktüğünde sıcaklık hızla düşerken bölgedeki vahşi hayvan popülasyonu herkesin içindeki korkuyu körüklüyordu. Kurtların ulumaları arama ekiplerinin telsiz seslerine karışıyordu. Profesyoneller bile umudunu yitirmek üzereydi. Bu kadar küçük ve savunmasız bir çocuk bu vahşi doğada tek başına nasıl hayatta kalabilirdi? Şafak sökerken ormanın derinliklerinden sessizce bir figür belirdi. Çocuk üzerinde tek bir çizik bile olmadan sanki sadece parkta geziniyormuş gibi sakindi. Annesi gözyaşları içinde ona nasıl geri döndüğünü sorduğunda çocuk o yumuşak sesiyle sadece şunu söyledi: "Kurtlar bana yol gösterdi." Annesi, yetkililer ve doktorlar bunun çocuğun yaşadığı travma sonrası hayal gücü olduğunu düşündü. "Kurtlar mı? Onlar seni parçalardı" dediler. Ancak çocuk ısrarcıydı. Ona göre kurtlar onun düşmanı değil, o geceki koruyucularıydı. Olayın üzerinden bir hafta geçti. Bir avcı ormanın derinliklerine yerleştirdiği gece görüşlü kamerasının kayıtlarını kontrol ederken donup kaldı. Kayıtlarda dokuz yaşındaki o çocuk Zifiri karanlıkta tek başına değildi. Yanında ona eşlik eden, adeta onu bir sürü üyesi gibi koruyan vahşi kurtlar vardı. Çocuk yürüyor, kurtlar ise onun etrafında bir kalkan oluşturuyordu. Doğanın en yırtıcı hayvanları savunmasız bir çocuğun hayatını kurtarmıştı. Bilim insanları bunu feral davranışlarla veya hayvanların çocuklardaki masumiyeti hissetmesiyle açıklasa da bu hala modern bir mucize olarak kabul ediliyor. Doğa bazen bizim sandığımızdan çok daha merhametli olabiliyor. Bu hikaye sadece bir kurtuluş hikayesi değil, doğa ile insan arasındaki o gizemli bağın bir kanıtı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hayvanlar gerçekten masumiyeti hissedebilir mi? Yoksa bu sadece bir tesadüf mü? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz inanılmaz gerçek hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.